Yanlarken arabayı çarptım, tamponu kırdım. İzin kağıtlarını evde unutmuşum. Şarjım bitmiş. Jandarma için gidiyorum. Kağıtları almaya geri gidiyorum. 3 saat olacağını beklediğim çekim 9 saat sürmüş. Arabaların hepsini yıkamışız. Yağmur bastırmış. Yorgunluktan ölüyoruz. Sabahın 5'inde İsmail Usta'yı yatağından kaldırmışız. Olaylar olaylar ama manyak şeyler çıktı. Bitmiş halde izleyeceksiniz. Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Bir video paylaştık arkadaşlar. Herkes zannetti ki biz bir film çektik. Bu da fragmanı. Ancak 15 Haziran 2025 tarihinde Japon Otomobil Festivali'nin biletlerinin satışa çıktığının habercisiydi. Yaklaşık 3-4 senedir destek verdiğim Japon Festivali'nin bu sene bir diğer ortağı da Tomofilya arkadaşlar. Japon Otomobilciler Derneği ile Tomofilya ile birlikte sizlere Japon Festivali'ni sunuyor. Hepiniz aramıza bekliyoruz arkadaşlar. Biletlerin linkini de açıklama kısmına bıraktım. Şimdi ne oluyor bu filmde? Klasik kötü adamlar var, iyi adamlar var. Ben iyi adamlar tarafındayım. Kötü adamlar bu festivalin gerçekleşmesini istemiyor. Bir tane master biletimiz var. Güya işte bütün ana biletlerin kalıbı gibi düşünün. Bir de ajan kızımız var. O biletleri kaçırıyor. Şimdi ajan kızımız alıyor. O sırada kötü adamlar bunu kovalarken bana getiriyor. İşte ben kaçırıyorum vesaire falan. Hikayemiz bu. Bu arada sağ olsun bir telefonuma Aleyna Canbay, Volker hepsi atladı geldi. Otomobil camiasından değerli dostlarıma da Type R'ından tut, S2000'den, Supra'sından, BRZ'sine kadar ne kadar böyle efsane Japon araçlar varsa bu işin parçası oldu. Hepsine tekrar teşekkür ediyorum. Evet, çekim ekibimin şu anda içi gidiyor ama ben bu çantayı çekimlerde kullandığımız çantanın ta kendisini ilerleyen vakitlerde bir izleyicimize hediye edeceğim ama bunun için Tomofilya hesabını takip ediyor olmanız lazım ki gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bugün de bir kısa film çekiyoruz. Kısa filmde de festivalin yaklaşmakta olduğunu göstereceğiz. Hikayemiz bu.
Hey, I'm kind of glad you didn't pick up.
Kaçırıcısın burada.
I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough.
Ya bir işi yapmanın ciddiyeti de var. O çanta teslim olmalı.
Kötü ben olacağım. İlk ben öleceğim.
A little bit
Filmin sonuna kadar kalırsın.
I kind of just called to hear your voice, so your voice recording was enough.
İlk ölen ben olurum.
Çok mu güzel? Buradan çıkabilirsin. Ben diyorum ki yanlayacağımız araba alalım. Bana diyor ki Range alalım. Yani ne?
Keyfim yerimde. Şu sahneyi gördüm ya.
Evet.
Keyfim acayip yerine geldi. Anam!
<laughs>
3, tam 2, 1, indik.
Çekinme söyle, sen anlamasan da bu bizde böyle. Gözüm korkmaz gördüğümden oğlum, yürüyorum her zaman aynı yönde devam. Dur ne zannettin seni ben değil, Allah affetsin mal. Tamam sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 seni lale lale, düştük ne hale hale. Başa bin bela geldi geldi, sen gelmedin halen halen. İki takılalım bela, dedim neden olmasın ki fena. İki takıldık fena.
Prova yapıyoruz. Açtım. İçinden bu çıktı.
Wow. Söyledik mi heyhat, tanıdı tüm memleket eyvah. Kaçıncı nesiliz onu bilemem. Bir numarayız emin ol evlat. İki gözüm ne yapıyorum ne değil.
S15.
S15 Silvia lazım, evet.
S15 ha. Aa, çeviririz.
S15 yok ki abi. Evet, Yok ya. Çaldık, parçalandı teybim. Uyumadım görmüyorum da rüya. Benim idolüm Sago, seninkisi Hülya. Ne oldu ya? Bizi tanımadın güya. Tavrımız çok net mahalleden dünya.
Sigara sağlığa zararlı.
Burada telif yeriz ha.
Olsun abi.
Tamam olsun hadi. Peki.
Bu benden olsun.
Sene 2009 yokuştu Yıldız Tepe. Ufak bir stüdyo içinde kayıtları dene. O zamanlar güzel tabi, cepte yoktu kene. Başardık babacım, şimdi derler bize çete. Yürüyoruz halen, yolumuz gene aynı. Mahallede takılırız çocuklarla gayrı.
Biz dedik ki aha aha aha. Yapacak bir şey yok. Aman diyeyim. Ben vurdum zaten iki olurdu, Allah göstermesin. Ama giriş çok güzel oldu ya. Değil mi?
Çok fena girdi be.
Ya yemin ederim şey gibi. Hızlı ve öfkeli Türkiye. Film çıkar abi. Niye lan? Sakat arabalar.
Bu arada uzun zamandır katıl üyesi olan Sarı Turbolardan Burhan Baytok, Ahmet Veli Aslan, Talha Alp, Utku Aşlamacı ve Caner Fettah. Size teşekkür ederim bunca zaman katılda beni desteklediğiniz için. Böyle arada sırada videolarımda siz beni destekleyen katıl ailemin isimlerini paylaşmaya devam edeceğim tabii ki. Yolda gelen iki araba o.
Aynen artık
zaten. Evet. Onlar geldi.
Çok eğlendim de yeter bu kadar. Fazla eğlendim bugün.
Abi yorgun gibisin.
Hadi canım sen. Ben.
Efe saat 5 gibi çek kardeşim.
Daha yeni başlıyorsun. <laughs>
İsmail Usta saat 4'te yatağından kaldırdı.
Evet. 8 saat.
Uyumuyordum diyeceğim, yalan söyleyeceğim.
Efe. Bak bir şey göstereceğim. Saat 5.
8 saattir yağmur altında çekim
Tam 5 olmuş ha. <laughs> 5'i bekledik galiba çekmek için.
İsmail abi sen ne yapıyorsun?
Kime?
Ünlü futbolcu Hakan Ünal, Jet Sosyete Ajda Hanım, iş insanı Ali Bey, hepsi burada.
Bu şifre kutu içinde de festivalin bileti var. Sen çalışmaya başlayacaksın galiba.
Ha, evet, ne yapalım?
Sen buradan eve dönmezsin.
Döneceğim ya.
Bağlasa tek planda bitiyor.
<laughs>
Abi bağlasana oradan. Devam etsen bitmişti var ya. Hadi.
Başka çok büyük bir şey yok. Tamam, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Yok abi. Yok, hiçbir şey yok. Sağlam. Abi oradan çıkma, sadece şuradan çıkış alalım. Araba boyanacak zaten.
O zaman ben kullanıyorum. Aşkım iyi misin? Ha? İyi misin? Abi bir şey değil mi? Bir ufak nazarlık çıktı abi.
Arabayı görüyor, AE86'yı. Aha burada diyor, izlenimine kapıyorlar. Geliyorlar hemen kapıyı açıyorlar. Aha çanta. Hemen alıyorlar çantayı, açıyorlar. Boş. Allah kahretsin.
Uzun lafın kısası sizi bu sene bambaşka bir Japon Otomobil Festivali bekliyor. Tabii ki efsane otomobillerin hepsi orada sizi bekliyor olacak. Fakat bugüne kadar hiç gün yüzüne çıkmamış çok özel araçlar da gelecek. Hatta ben bile daha önce hiç sergilemediğim 4 tane özel aracımı getireceğim. Fırsat mı fırsat? Ön satış biletleri açılmışken, uygunken biletlerinizi almayı unutmayın. Yerinizi şimdiden ayırtın. Yeniden hatırlatmam gerekirse aşağıya biletler için link bıraktım. Bir sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın.